ÖSYM'nin yaptığı bütün sınavlarda K P S S, Y K S, A L E S vesaire her testin e, katsayısı aynıdır. Hani aynı derken matematikte Türkçe aynı değildir. Türkçe'de kırk soru varsa kırk sorunun da katsayısı aynıdır. En zor sorunun katsayısı çarpım kat, e, değeri de aynıdır. Nedir mesela? bir nokta üçtür. En kolay sorunun da bir nokta üçtür. Yani senin zor soruyu doğru yapıp yanlış soruyu yanlış yaptın. E, şey kolay soruyu yanlış yaptın, ben daha yüksek puan alacağım değil. Burada önemli olan şey standart sapma dediğimiz, yani senin yığılmanın ne kadar üstüne çıktığın. Ortalama kaç? Türkiye ortalaması mesela atıyorum yirmi net. İşte sen yirmi net standart sapmana beş. yirmi beş, sen yirmi beşin üstüne ne kadar çok çıkarsan e, o kadar daha yüksek puan alacaksın demektir. Yani burada kolay soruyu doğru yapmakla zor soruyu doğru yapmanın e, bir artısı eksisi yok sevgili arkadaşlar. Önemli olan belli bir net ortalamasının üstüne çıkmış olmak. İster zor soruları yaparak bu ortalamanın üstüne çık, istersen de kolay soruları yaparak bu ortalamanın üzerine çık. Bu konuya açıklık getirmek istedim. ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda her testin birinci sorusu, kırkıncı sorusu, yani bütün sorularının katsayısı aynıdır. Bu bir şehir efsanesidir. İnanmayın. Hoşça kalın.